Kuzenim Ahmetcan'la Teknosa'ya gitmiştik. Oradan bir kulaklık aldık. Markası Sonic Boom'du. Garip bir kutuya koymuşlardı. Kutunun arkasında şu an kimsenin kullanmadığı eski bir efsane M S N yazısı vardı. Kulaklığı çıkarttığımda kutudan sadece birkaç yazı ve güzel bir kulaklık çıktı. Kut-, kutuda Sonic Boom yazıyordu ama bir terslik vardı. Mikrofonun markası Trust'tı. Mikrofon çok güzeldi, kulaklığı da. Ucunda bir pop vardı. Kulaklığa baktım. Sıra Jack'a geldiğinde ş-, adeta şok olmuştum. Jack'ın birisi söküktü. Sonra aklıma ben geldim. Teknosa'dan çıkıp eve heyecanlı bir şekilde geldim. Sırf sizin için. Size unboxing yapmak için. Ha, sonra mı? Sonra bir şey olmadı ya. Gittik geri verdik. Bize gerçekten Sonic Boom verdiler. Çalışıyorum çalışmıyor şu an bilmiyorum. Öyle duruyor kenarda ya.
Ağla oğlum ağla. Babo ya. Böyle ya? Babo. Vay babo. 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 Kendimi keseceğim Furkan.